Duydun mu olanları?
Duydum.
Şimdi anladın mı beni?
Neyini anlayacağım senin?
Yıllarca senden kaçma sebebimi Derya. O yemekten senle ben de çıkıyor olabilirdik. Bana sıkanlar seni öldürmüş olabilirdi. Ne demek ee? Gittim gördüm tipiyi. Giydirmişler deli gömleğini. Atmışlar sağından solundan kemendi, bağlamışlar bir yatağa.
Sen Allah'a inanıyor musun?
İnanıyorum.
O kapıdan çıkınca birdenbire bir kazada ölen, kalbi durup ölen, vadesi dolup ölenleri her gün çalıştığım yerde görüyorum. Seninki mi inanmak?
Ama benim yüzümden, benim yürüdüğüm yol yüzünden.
Anladım. Sen benim ölmemden korkmuyorsun. Senin yüzünden ben öleceğim. Sen rezil olacaksın. Bundan korkuyorsun.
Ya adam aklını yitirdi diyorum Derya. Öyle bir vaziyette olsam umurumda olur mu rezillik?
Bazı insanlar ecelinden yaşamını yitirir. Bazı insanlar sevdasından aklını yitirir. Sen hiçbir şeyini yitirmemek için hiçbir şeyin olmasın derdindesin.
Öyleyim.
O zaman bırak beni.
Bırakamıyorum.
Silahını bırak o zaman.
Sen zannediyorsun ki ben bu silahı bırakınca biz mutlu olacağız. Gideceğiz bir sahil kasabasında, sen mesleğini yapacaksın, ben de balıkçılık.
Neresi kötü bunun?
3 gün, 3 gün sürer Derya, 3 gün. Bu hayattan niye çıkamazsın biliyor musun? Bıraktım dersin, çıkar gidersin. Gittiğin yerde anlarlar ki gerçekten bırakmışsın, sırtından vururlar seni. Niye peki?
Para içindir. Niye olacak?
Değil. Her şey para için değil.
Bunu niye yapıyorlar o zaman Yaşar?
En sebepsizi bile ben kimsesiz Yaşar'ı vurdum deyip nam yapmak için yapar bunu.
Yaşar, az önce dedin ya, 3 gün diye. Sen hiç 3 gün mutlu oldun mu hayatında?
Hak etmiyorum ki.
Ben de mi hak etmiyorum?
Sen hak ediyorsun.
O zaman seni bir daha gördüğümde bana de ki, Derya, karar verdim. Seni 3 gün mutlu edeceğim. Ya da bir daha seni görmeyeceğim. Ben de bir sahil kasabasına gider, bir balıkçıyla belki mutlu olurum.